Bu saatten sonra yani.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Gelelim bir Mayıs'a. Ee, Tayyip Erdoğan ve Ali Yerlikaya bir gün önce e, İstanbul yasağını açıkladı ve neydi o kelime? Provokasyon mudur, provokasyon mudur nedir diye konuştu. Süslü kelimeleri sevmiyorum. Neticede her şeyi mantıklı düşünürseniz, zincirlemesine takip ederseniz gözünüzün gördüğünü akıl yanlış çıkarır. Şayet önceden bu provokasyon e, yapılacaksa, haberleri varsa neden engel olmadılar, mani olmadılar? Ve artı bu konu bir Mayıs provokasyonu e, bir gün önce söyleniyorsa bu sadece fitne fesat tohumu ekmektir. Dolayısıyla zihniyet bozuk olunca her şey bozuk olur. Tabii ki bu İstanbul'daki e, yapılan provokasyon sebebi e, Özgür Özel'i ve Ekrem İmamoğlu'nu rencide etmek içindir. Dolayısıyla şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Tayyip Erdoğan bir fitne fesat tohumu ekmiştir. İnsanların da kelam ilmi olmadığından dolayı e, tam düşünemediklerinden dolayı çözemediler. Ben de Türkiye Cumhuriyeti'ne bunu açıklıyorum ve gerekenin olması neyse o olacak ve anayasa.
Sen de ödesen parasını babanın parasını ödeyeceksin sen.
Şayet ki yeni bir anayasa yapılacaksa ilk önce Özgür Özel'den ve milletvekillerinden şunu istirham ederim. İdam yasası çıkarılsın.
Avrupa Tayyip Erdoğan'ı asacaktı. Cumhurbaşkanı oldu, kurtuldu Türkiye Cumhuriyeti'nde ve Emine Erdoğan sosyal medyada ee, kocama asacaklar yardım edin diye yalvarmadı mı? Ben kendim şahit oldum. Ve dolayısıyla milletvekillerinden ricam, madem ki anayasa çıkacak, Türkiye Cumhuriyeti'ne ve milletine ihanet edeni asılsın. Dolayısıyla bu yasanın çıkması gerekiyorsa çıkacak. Şimdilik teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.